Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Okan Sava. Her zaman olduğu gibi Tekirdağ'da Galatasaray Ankaragücü maçına doğru yola çıkıyoruz. Bugün hava maç saatinde yağmurlu olması bekleniyor ama yağmur çamur demeden sonuna kadar takımımızın yanında olmaya gidiyoruz. Öyle Kopenhag maçındaki gibi 75. dakikada stadı terk edenlerden değil, son dakikaya kadar takımın yanında olanlardanız. Zaten bu sene Lig Galatasaray'la Fenerbahçe arasında bir boks maçına dönmüş durumda. Herkes rakibini yenip diğer rakibini psikolojik olarak yıldırmaya çalışıyor. Bakalım ilk kim düşecek? Açıkçası tribünlerin ruh halini gördükçe, bir de oyuncularımızın hepsi halen tam hazır olmadığı için çok kırılgan olmadığımızı da söyleyemem. Kırılgan bir yapımız var. Dolayısıyla bize çok ihtiyacı var takımın. Sonuna kadar takımın yanında olmaya gidiyoruz. Sizlerden ricam bu emeğimin karşılığında videoya başlamadan önce sadece şu beğen butonuna bir basın ve videoyu bittikten sonra, izledikten sonra da yorum yapın. Yorumların hepsine tek tek bakıyorum. Yorumlarda cevap veriyorum. Orada hem tanışıyoruz hem konuşuyoruz. Oldukça güzel beğeniler de izlenmeler de geliyor yorumlara. O yüzden teşekkür ederim. Emeğimin karşılığını veriyorsunuz. 5000 abonede artık canlı yayınlara da başlayacağız. Daha sık görüşeceğiz belki YouTube'da. Denk gelip tanışacağız belki. O yüzden sizlerden ricam, ben yola çıkmadan önce siz bu videoya başlarken videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olun. Videoyu beğendiyseniz de yorum yapın. Takım hakkındaki fikirlerinizi belirtin. Yorumlarda konuşalım. Zor bir maç olacak. Ankaragücü zaten eli ayağı tutan ligdeki birkaç takımdan birisi. Zaten bizim verdiğimiz Morutan da bizim kadroda en azından rotasyon olarak oynayabilecek kalitedeydi. Dolayısıyla hiç kolay bir maç değil. Maç saati yağmurlu. Zemini göreceğiz bakalım. Zor bir maça gidiyoruz. Umarım günün sonunda mutlu oluruz. Şimdi sizleri sözü fazla uzatmadan maç atmosferiyle baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Yani bugün benim gördüğüm aslında maç öncesi en az insan olan gün. Yani bu hiç hoşuma gitmedi çünkü dediğim gibi lig aslında bir boks maçı gibi Fenerbahçe ile ve birazdan siz de videoda göreceksiniz muhtemelen tribünler bomboş. Yani bomboş diyemem belki ama çok az insan var. Bugün bayağı belli ediyor. Hiç böyle bir lüksümüz yok. Kesinlikle buraya gelip destek olmak zorundayız. Hafta sonu güzel bir hava ama tribünler boş. Birazdan göreceğiz maç atmosferini. Henüz ilk 11'lerde açıklanmadı. Umarım buradan bugün galibiyetle ayrılırız. Maç önce Süleyman'la birlikteyiz. Süleyman, ne düşünüyorsun bugün maç hakkında? Kaç kaç biter?
İlk geldiğim maç Ankaragücü maçıydı. 6-0 bitmişti. Forvetimiz yoktu. Gomis gitmişti. Bu sene Icardi var.
Tamam.
8-0 biter.
Hadi canım. Ankara'ya atarız diyor 8. İnşallah.
Atarız abi.
Çin'den gelen taraftarlarımız da var. Hi. Do you know Galatasaray?
Yes, I know that.
And what is your... Yes, sorry.
Very good, very good football club.
Okay. Welcome to our stadium. What is your favorite player in Galatasaray?
Icardi.
Icardi. Yeah. The other? Do you know? Mertens or Kerem Aktürkoğlu? Do you know?
No, Bakambu.
Bakambu. Yeah.
Bakambu is from Peking.
Ah, Pekin. Yeah, he plays in Pekin. Okay. Thanks so much. Maç öncesi söylediğim gibi tribünler muhtemelen görünüyor. Çok fazla boşluk var. Ama güzel olan şey bugün çok fazla yabancı sayıda izleyenimiz var. Hatta yanımızda Çin'den gelen Burak Yılmaz'ı ve Cedric Bakambu'yu oldukça fazla seviyorlarmış. Az önce biraz onlarla konuştuk. Ama bu ambiyans Galatasaray taraftarına yakışmıyor. Ben bu havada Tekirdağ'dan kalkıp geldim. Bu ambiyans yakışmıyor. Kesinlikle bırakmamamız lazım. O kadar da kolay bir sezon değil bizim için. Hedefimiz şampiyonluk ama buraya gelmemiz lazım. Maçın başlamasına 25 dakika var. Stat'taki boşluk bu şekilde. Hiç yakışmıyor kesinlikle. Yani bilet fiyatları pahalıyla falan açıklanamayacak bir durum bu. Burada bugün puan kaybı hakikaten taraftarı da yazar. Umarım kalan 20 dakikada da boşlukları doldururuz. Icardi!
14 numara Wilfried
Zaha!
20 numara Mateus,
Torreira!
23 numara Ayhan, 34 numara Lucas,
Torreira!
93 numara Sacha,
Boey!
Teknik direktörümüz Buruk
Okan! Kalk hadi kalk! Şampiyon olduk, Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Stat maça 15 dakika kaldı, biraz daha doldu. Ama bakalım buradan nasıl bir ambiyans çıkacak. Baskılı bir oyun, iyi bir galibiyet bekliyoruz. Kimin gelip gelmediği önemli değil. Biz buradayız, takımımızın yanındayız. Sonuna kadar da bağıracağız. Hızlıdan maç tahmini, skor tahmini hızlı.
Abi 6.
Sen ne diyorsun?
3-1.
3-1. Ben de 2-1 diyorum. Zor maç diyorum ben. Lay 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 lay. Hadi bo. Lay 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 lay.
Bravo. Hocam. Aferin. Oy. Ya hocam hadi bu ne ya? Oy. İyi top. Bravo hadi be. Geliyor mu abi? Gene geliyor hadi bakalım. Geliyor mu abi? Gene geliyor hadi. Tribünler boş falan dedim ama yok. Gelenler iyiymiş abi. Doğruya doğru şimdi iyi bir ambiyansla başladık. Takım da iyi başladı. Basit kaçırmamamız lazım buradan sonra. Hakem niye trafik polisi atamışlar? Her topa müdahale, her topa düdük çalıyor. Düt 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 ağzında. Yoo! Oy! Ayağına dolandırdı ya. Ya Kerem yap şunları ya. Sanki gibi 30 dakika basit top kayıpları, hakemin bol düdükleri ve bizim ağlar ve ağlar eşliğinde sakin tempoyla geçti. Yani daha iyi olmamız lazım. Ha, o belli abi. Daha iyi olmamız lazım. Çok paniğiz. Ya yeter be. Maç daha yarım saat oldu hoca. Yarım saat be. Bu ne yapmaya gelmişler ya. Ver bakayım sarı kart. Ver şuna sarı kartı be. Ya ver artık ver. Pus senin hakem gibi be. Geliyorsun hakeme sinir olup gidiyorsun ya. 30 dakikada 5 tane 5 dakika yedi adam. İlk yarının sonunda bir dakika anca verir.
Haydi be! Hadi be oğlum be! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi lan. Ya hadi be abi be. Ya şunlara bir gol atın hadi be. 35. dakikadan itibaren 3 dakikadır arttırdık baskıyı. Artık buradan gol çıkarmamız lazım abi. Şu kaleciye bir tane atıp onu bir susturmamız lazım. Yeter sinir etti bizi ya. Baksana hala. Yuh şerefsiz.
Geliyor be abi.
Hadi be ya. Ya azıcık şans abi ya.
Daha eklenen süre en az 3 dakika.
Puh size be. Yazıklar olsun be. Bulutlarda 4 dakika yiyen kaleciye 3 dakika uzatma veriyorlar. 10 dakikadır maç tek kale. Abi vallahi rezalet bu Türk hakemleri ya. Ya panter yaptınız şu kaleciyi ya. İlk yarı 3 atıp göndereceğimiz Ankaragücü'ne devreye 0-0 girdik. Yani biraz bir laubalilik çözüyorum. Aslında kötü oynamıyoruz. Hatta 35'ten sonra tek kale oynandı. Maç sürekli pozisyon pozisyon pozisyon. Ama hoş değil. Atamamak hoş değil. Bir tane atıp gönderebilir Ankaragücü bizi. Allah içimde de bir kötü his var ama inşallah ben yanılıyorumdur. İlk yarının en kötüsü kim? Bir isim. Tek isim.
Hakem.
Vay güzel. Doğru hakem. En iyisi de Ankaragücü kalecisi derim ben yani. Çok şerefsizlik yaptı ama geleni de tuttu. Evet tamam baksana bomboş abi merkez ya. Eyvah. Ne yapıyorsunuz ya? Devre arasında söyledim. Bir tane hataya gelip atacakları belli yani. Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. O coşkuyu hissettiremiyoruz yani. Top bizde pozisyona giriyoruz ama coşku yok. Kerem Demirbay gene çok kötü başladı. İlk yarıda böyleydi. Yani şimdi de uğraştır şu Ankaragücü'yle. Cimbom gol!
Allah kahretmesin sizi ya. Hakikaten yeter ya. Yok ya. Eyvah. Oy! Aferin be. Gol be! Gol be! Gol gol gol! Zaha! Nasıl sapladı Zaha? Abi şu kaleciye yetti artık ya. Lay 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 lay. Lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hey! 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 Ya nasıl? Nasıl abi nasıl? Nasıl kaçar bu ya? Amına koyayım, bu nasıl bir şans ya? Ya bu kalecide ne var böyle ya? Kaçırma rekor denemesi yapıyoruz. Yarım saatimiz var. En az 3 tane daha atmamız lazım bunlara ya. Şimdi oyuncu değiştiriyor. Mert TB Barış. Ya neyi bekliyorsun bu kadar adamın gelmesini mi ya? Okan Hoca çok riskli bir taktiğe geçti. 5 tane hücumcu, bir tane ön libero var. Ben bunu FM'de denedim mi bile gol yiyordum. Şimdi de geliyor Ankaragücü, bilmiyorum. Ben hoşuma gitmedi.
Abi mucize oradan o topun çıkması ya. Yumurtladı adam topu.
Ne oluyor maç ya?
Gol müdür?
Gol tabii ki ya.
Abi adamın altından top çıktı ya.
Hayır gol, top direkle adam arasında kaldı zaten ya.
Ya ben anlamadım. Girdi çıktı gibi bir şey oldu.
Bence girmedi abi.
Gol gol gol. Herkes sevindi, bir şey oldu. Ver hoca ver, gol işte be. Icardi aldı topu. Kim gol diyor? Gol mü orada? Gol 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 gol. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ne oldu lan kaleci? Ne oldu amına? Ne oldu lan? Lay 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 lay. Bravo be! Daha bunlara iki tane daha atıp göndermemiz lazım. Hiç heyecana gerek yok. Dakika 73. Hiç hak etmedik. 2-1 bile hak etmedik yani. Maçın hakkı 6-1 belki. Şampiyon Cimbom Sarı. Versene hoca ya.
Direkt üstü.
Ya bu kaleci var ya, yemin ederim ben buna. Bir sonraki maç 5 gol yer ha, kimle oynuyorlar. Abi bu ne bu ne? Yemin ederim kaleci hayatının maçını oynadı ya. Abi gol kurtarmaktan sakatlandı kaleci ya. Sonuna bir farkla girersek kaç dakika uzatır hakem?
Abi 7 verir.
7. Kaç uzatır hakem abi? 4. Ben var ya bir fark geride girersek 8 dakika verir diyorum, bakalım. Hadi yavrum artık.
Bir tane de direkt. Bu ne abi? Var ya bak, bu maçın sonu hiç güzel bir yere gitmiyor ha. Herhalde ligin rekoru kırıldı ama maçın sonu hiç iyi bir yere gitmiyor. Bu kadar gol kaçıran futbol pek affetmez inşallah. Futbolun adaleti vardır diyelim yani. Üzgün gitmeyelim. Adam dalga geçiyor ya. Bu ne abi? Dalga geçiyor artık adam yani.
Luyindama'nın sakar olmayan versiyonu.
Ne diyorsun?
Luyindama'nın sakar olmayan versiyonu.
Ezdi vallahi adam herkesi. Davinson Sanchez geliyor üçlüye. 1, 2, 3. Acı baba. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Acı baba. Oley! İbrahim ne diyorsun maç sonucuna?
Maç çok güzeldi. Ultra bir pozisyon bulduk ama gol atmada çok sıkıntı yaşadık. Yani bugün kazandığımız tek futbolcu bence Sanchez oldu. Sanchez ne sonu bitirdi.
Harbiden harbiden ne oynadı adam ya.
Evet, çok güzel bir maçtı.
Devam abi. Önce Manchester maçına, sonra gene hep buradayız iç sahada.
Bayern maçı, Manchester maçı, Beşiktaş maçı derken fikstür tamamen bitireceğiz.
Abone olsunlar mı? Bu emek boşa gitmesin abi.
Kardeşim Okan'a kesinlikle abone olun. Bu maçları kaçırmayın.
Ankaragücü kalecisinin şansı mı diyeyim, bizim laubaliğimiz mi diyeyim bilemedim. 2-1 galip ayrılıyoruz ama bu takım birine patlayacak. 36 tane şut atmışız. Atabildiğimiz gol sayısı 2. Ama çok daha fazlasını yapacak bu takım sahada. Güzel bir maçtı. 3 puan aldık. Buradan eve gidiyoruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.